Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açılışı yapacağız. Bir tane saat aldım, onu açacağım arkadaşlar. Ee, şöyle paketi de şöyle göstereyim. Biraz da şöyle büyüteceğim arkadaşlar kamerayı. Heh, şöyle. Şöyle göstereyim. Paket bu arkadaşlar. Şimdi ben bunu açacağım. Şöyle dursun. Şöyle paketimiz burada gösteriyor. Açıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Heh, tamam. Devam edelim. Şöyle bir paket çıktı içinden. Hediye kutusuna sarılmış. Hediye paketine sarılmış şekilde geldi. Şöyle açıyorum. Şöyle ee, plastik şey, şu pıt pıtlar var ya, ona sarılmış bir de üstüne. Yani iyi kapatılmış. Şöyle nereden açayım? Şuradan. Şöyle arkadaşlar. Bir tane daha çat. Tamam. Arkadaşlar açıyorum. Yavaş yavaş şu anda. He, şey, e, siz de kanala abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar ben bir tane çark hazırladım. Onu da çevireceğiz videonun sonunda. E, ne çarkı diye sorarsanız abone, like, paylaş çarkı arkadaşlar. Hazırladım. E, onu çevireceğiz arkadaşlar. Şöyle de göstereyim saati. Güzel bir şekilde açacağız şimdi. Ee, o çarkta arkadaşlar çıkan şeyi lütfen yapın yani. Like çıkarsa like sayısını söyleyeceğim ben. Arkadaşlar şöyle bir standda geldi. Şöyle. Güzel bir şekilde getirmişler yani saati. Kabı biraz şey çatlamış böyle üstü. O önemli değil zaten. Saatin e, sağlam olması önemli. Burada bir tane kullanma kılavuzu var. Ben buna bakacağım şimdi arkadaşlar. Şöyle saati de yerine koyalım bir.
Saati böyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi kullanma kılavuzuna bakacağım. Çince burası. İngilizce. A M morning time. Arkadaşlar ben okuyorum. Şimdi bir saniye bekleyin ben okuyunca. Tamam arkadaşlar, ben zaten anladım. Benim de bir tane buna benzer saatim vardı. Şöyle çekeyim şunu. Çıkartalım yerinden şuraya. Şöyle. Takıyorum ben arkadaşlar. Siz bir saniye bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, taktım. Şöyle gözüküyor. Şöyle etrafını da göstereyim saatin. Arkadaşlar şu an saat bu. Ee, ışığını da açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle rengarenk ışıklar yanıyor. Güzel bir şekilde size de göstereceğim. Bakın. Yani bayağı güzel arkadaşlar. Saatin ışıkları falan. Şöyle basıyorum. Bakın her renkten neredeyse yanıyor. Yani güzel bir saat. Alacaksanız tavsiye ederim. Yani resetle şey oluyor zaten, silme. Light ışık, mod, e, mod değiştirin. Bunda şey modu var, alarm. Sabah kalkacaksan alarm modu açabiliyorum. otuz metre su geçirmiyor arkadaşlar. Şöyle saati de göstereyim. otuz metre su geçirmiyor. Ee, sonra yedi tane mi ne farklı ışığı var galiba, yedi tane. Yani nasıl desem güzel bir saat diyeyim ben şu anlık. Yani kötü de gelme ihtimali var yani. Ee, bir şey olabilir kargoya. Çarpar bir yeri falan. Ama paketleri de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle putlara sarılmış falan. Şu pakete koyulmuş. Hediye kutusu gibi geldi yani. Şöyle kendimi de göstereyim arkadaşlar bugün ya. Yani hediye kutusu gibi gelmiş. Güzel saat şöyle. Mavi renk. Bunun başka rengi yok. Yani beğen, beğendiyseniz Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Vallahi bugün bu kadardı. Ee, çarkı çevir çevireceğiz şimdi. Ondan sonra kapatıyorum. Hemen çarkı çevirmek için sayfaya gelelim. Şöyle az küçültelim şurayı. Küçül küçül küçül. Şöyle çarkı yerini açtım. Arkadaşlar. Şu an ters görüyorsunuz ama neyse. Heh, tamam. Arkadaşlar bu çark e, abone, palya, paylaş, e, like at. Öyle bir çark işte. En son pas attım arkadaşlar şansa ya. Neyse çeviriyorum. Arkadaşlar arkadaşlar like at çıktı. Ee, şu an istediğim like sayısı yirmi bin like yeter arkadaşlar. Yani yirmi bin, yirmi beş bin hatta hadi. yirmi beş bin like atın arkadaşlar. Ee, abonemiz kaç olunca Minecraft çekelim? Yani oyun videosu çekelim. Düşünüyorum. Ee, bin abone olunca çekeriz yani. Aynen bin abone olunca arkadaşlar oyun videosu da gelecek. Neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.